Kuzey, Elif, çocuklar neredesiniz?
Benden misin Kuzey'den misin baba?
Kostüm partisini unuttunuz.
Ben ben
Aa,
Benden misin Kuzey?
kendim oynayacağım.
Tamam.
burada top mu oynuyorsunuz?
At bakalım.
Evet.
Kuzey, Elif, Berat kostüm partisini unuttunuz.
Allah.
Havuz başı.
O. Ne?
Çabuk hazırlanın çabuk.
Ne?
Evet. Çabuk koş koş koş.
Kostüm partisine geç kaldık.
Hemen sizi bekliyorum.
Kuzey Elif gel.
Çabuk çabuk. Elif son kez bir top atacaktı galiba. Hadi çocuklar hemen çıkın.
Ay.
Girin içeri, girin girin. Kostüm partisini unuttunuz. Havuz başı kostüm partimiz var. Hemen hazırlanın. Hey Elif hadi ama sizi bekliyorum. En güzel kıyafetleri giyin çocuklar. Çünkü havuz partisine gideceğiz. Elif hala gelmediniz. Gelsenize çocuklar. Aa geliyorlar. Bu ne ya? Pembe bir tavşan geldi, düşecekti neredeyse. Aa yeşil de dinozor geldi. Ya bu Kuzey ile Elif mi? Evet. Çocuklar havuz partisine böyle mi gideceğiz ya?
Evet.
Ay ya saçmalama anneciğim, bağırma bu kadar. Böyle gidilmez. Aa Elif senin kuyruğun da var. Pembe kuyruğun, dön bakayım. Çok tatlı. Kuzey senin kuyruğuna bakayım. Kuzey'in de dinozor kuyruğu var. Ya olmaz böyle, olmaz. Komik olmuşsunuz, durun. <laughs> Olmamış çocuklar. Beğenmedim. Değiştireceksiniz bence, böyle gidemezsiniz.
Anne kuyruğu.
Evet, herkes size güler çünkü çok kalabalık olacak.
Benim.
Bak havuzda yapacağız. Gelin bakalım. Çabuk değiştirin üstünüzü. Koş koş çabuk değiştirin, başka şeyler giyin. Şuna bak ya, bir dinozor olmuş, bir pembe tavşan. Hadi bakalım sizi bekliyorum, tamam mı? En güzel kıyafetlerinizi giyin. Hey Elif, çocuklar hazırlanmadınız mı? Hadi ama geç. Aa bu ne ya? İki tane Hulk geldi. Bu ne böyle? Yeşil yeşil. Aa burada da bir minik Hulk geldi çocuk.
Çok güzel olduk anne, lütfen böyle gidelim. Lütfen lütfen.
Hayır çocuklar ya böyle.
Anne lütfen.
Aa, böyle aa Kuzey'in kasları çıkmış Elif, görmüş müydün sen?
Kuzey nasıl kasların çıktı?
Elif senin de kasların var ayrıca. Ama çocuklar bir şey söyleyeyim mi?
Ben çıkmadım.
Olmamış. Tamam sen kız Hulk'sun, bu da erkek Hulk ama.
Anne bunlarla gidelim.
Anne çocuklar olmaz ki, bir sürü çocuk gelecek. Palyaço bile gelecek biliyor musun? Gösteri yapacak. O yüzden olmaz. Hadi gidin değiştirin çocuklar bunları. Daha güzel kıyafetler giyin. Kuzey koş bakalım. Hadi bir, iki, üç fırla. Hey Elif hadi çocuklar ya, geç kaldık iyice. Bak herkes geldi, biz kaldık. Hadi gelin artık çocuklar. Hey Elif gel ya, hazırlanmadınız mı hala? Sizi bekliyorum çocuklar. Aa geliyorlar çocuklar. Bu ne ya? Bir tane örümcek kız geldi, bir tane de örümcek adam geldi. Aa örümcek adama bak, kendini nasıl kaptırmış, salıncağa atladı. Çocuklar böyle mi gideceksiniz?
Evet.
Anneciğim ya sen örümcek kız, Kuzey'de örümcek adam olmuş. Aa tırma.
Hayır, Uğur böceği.
İyi de bu örümcek adam her yere tırmanıyor bile, gördün mü? Çocuklar olmaz ya, böyle havuz partisine nasıl gideceğiz, hiç uyumlu değilsiniz.
Ya bir şey olmaz anne.
Hayır bence değiştirin. Kuzey'e bakın, Kuzey kendini ne kadar kaptırmış örümcek adam.
Daha güzel kıyafetlerinizi giyin. Süslü olacaksınız anneciğim. En güzel siz olun. Hadi bakalım, bekliyorum sizi. Hey Elif, hala hazırlanmadınız mı? Hadi geç kalacağız kostüm partisine, hem de havuzda. Çabuk gelin çabuk. Hala gelmediniz. Bakın sizi bekliyor. Aa, geliyorlar. Bu ne ya? Bir tane Pamuk Prenses geliyor. Elman nerede senin? Elman da yok. Gel bakalım. Ay ne yaptım Pamuk Prens? Aa, arkada da aramaya geliyor. Vızlaya vızlaya geliyor. Ya bu ne ya? Böyle mi gideceksiniz partiye çocuklar? Elif.
Ben gidiyorum.
Aa, ben gidiyorum diyor çocuklar, ne yapıyorsunuz? Dolaşıyorlar. <laughs> Ya gelin buraya. Kız gel buraya, nereye atlıyorsun? Şaşkın kız. Düşeceksin. Kuzey sana bakayım mı? Sen aramaya mı oldun? Gel bir sizi bir inceleyeyim.
Aramaya.
Sen nasıl oldun anneciğim? Sen Pamuk Prenses olmuşsun. Aslında Pamuk Prenses kıyafeti sana çok yakışıyor ama bu havuz partisine olmaz. Daha bir şıklık olacak değil mi aşkım? Otur bakalım sandalyede nasıl duruyorsun? Kuzey sen de otur bakalım. Bakalım nasıl duruyorsunuz? Sen de buraya otur bakalım. Şöyle bir inceleyeyim sizi. Kuzey burada aramaya olmuş arkadaşlar. Elif de Pamuk Prenses. O zaman ben size puan vereyim, o yüzden hemen değiştirin. Elif sen beş, Kuzey sen de beş. İkinize de beşer. Olmamış. En güzel kostümlerinizi giyin. Bir sürü çocuk olacak. Herkesten güzel biz olmalıyız, tamam mı? Elif çabuk koşun. Başka şeyler giyin. Bekliyorum sizi burada, tamam mı? Ağaç oldum resmen ya. Çabuk en güzel kıyafetlerinizi giyin, hemen bekliyorum. Elif hazır değil misiniz ya? Çocuklar iyice geç kaldık. Gelin gelin. Aa bu ne Elif, sen kertenkele olmuşsun. Kuzey sen de kedi çocuk mu oldun? Belli zaten kedi çocuk oluşun. Nasıl koşuyorsun anneciğim? Bekle, dizlerini ağrıyacak. Elif kostüm partisine böyle mi gideceksiniz? Ya olmamış anneciğim, bunun maskeleri de yok zaten. Çocuklar niye siz bir türlü güzel giyinemediniz?
Anne.
Ne yapıyorsunuz? Ya çocuğum insenize. Kostüm partisine gideceğiz. Böyle giyinmişsiniz. Olmamış böyle.
Anne olmuş.
Hayır, başka şeyler giyinin çabuk. Kuzey gel buraya. Kuzey de burada kedi çocuk olmuş ya. Çabuk değiştirin kostüm partisine.
Kertenkele çocuk voleybol oynuyor.
Aa Kuzey nereye kaçıyor ya? Ne yapıyorsunuz? Çabuk.
Kertenkele çocuk voleybol oynuyor.
Hayır, en güzel kıyafetlerinizi giyin gelin bakalım, olmamış, hiç beğenmedim. Kuzey gel. Aa, Kuzey nereye gitti? Kendini kertenkele çocuk kostümüne şey yaptı, kaptırdı Elif. Çabuk koş, üstünü değiştireceksin, geç kaldık. Koş koş koş, hemen en güzel kıyafetini giy gel, tamam mı? Kuzey çok hızlı koşuyorsun yalnız. Hadi bakalım, bekliyorum sizi, koşun. Hey Elif, hazırlanmadınız mı? Ağaç oldum ya burada. Herkes kostüm partisine gidiyor, bir tek biz kaldık. Ah geldiler.
Bakın bakın.
Aa bu ne ya? Sihirbaz geldi bir tane. Bir tane de Wednesday geldi.
Ben hızlı ve ben ben hızlı ve sihir yaptım.
Elif, Elif ne yapıyorsun? <laughs> Heh. Sihirbaz olmuşsun Kuzey, sen böyle mi gideceksin?
Bekle sihirbaz. Aa, çok da hızlı koşuyor Elif. Sen de Wednesday kıyafeti giymişsin. Wednesday'in tacı düşüyor. Ya çocuklar böyle gidemezsiniz ki. Kendinizi beğendiniz mi böyle? Hiç olmamış. Tam Wednesday'e benzemişsin. Yüzün falan da benzemiş.
Hadi ben atlıyorum havuza.
El, Elif ne yapıyorsun öyle? Havuz partisine gidilmez. Gel buraya. Havuz partisine buradan kapıdan gideceğiz. Burada değil anneciğim, bizim burada değil. Başka yerde. Herkes gitti. Palyaço bile gelmiş. Biz kaldık ya. Ne kadar çok oyalandık. Elif hadi bakalım en güzel kıyafetlerinizi giyinin. Son hakkınız kaldı. Bak yeter artık. Kuzey çabuk çabuk geç kaldık. Kuzey ne yapıyorsun? Elif gitti bile. Elif sen hazırlan. Hemen bekliyorum sizi burada. Hemen çıkacağız. Çabuk koş Kuzey koş. Arabamız da geliyor arkadaşlar. Havuz partisine gideceğiz. Kuzey gelebilseydi be. Çabuk git. Hemen ablan hazırlanıyor. Sen de en güzel kıyafetini giy. Koş, masken düşmüş. Çabuk çabuk sizi bekliyorum. Hemen en güzel kıyafetlerinizi giyin. Elif hazır mısınız? Sizi bekliyorum. Aa geldiler. Gelin gelin, arabamız da geldi zaten. Bakayım. Bence çok güzel. Tam böyle havuz partisi için hazır. Kuzey gel bakalım.
Ben gidiyorum.
Seni de. Kuzey ne yapıyorsun? Dur arabamız geldi mi bakalım bir.
Ben de gidiyorum.
Aa, ikisi de koşuyorlar parti için. Bakın bakalım arabamız geldi mi? Hemen ayakkabılarımızı giyelim geldiyse. Bak bakalım. Kuzey bekle bekle, ayakkabını giymedin. Aa Elifçim aç anneciğim, daha ayakkabısını giymedi. Kuzey nereye gitti?
Gel.
Gel. Aa gelmiş ayakkabı. Çabuk koşun.
Koş. Anne, hayır.
Koş koş koş. Arabamız gelmiş. Anneciğim gel, ayakkabını giyeceksin. Topuklu ayakkabını. Kuzey bekle, ben sana yardım edeyim. Elifçim. Aa Elif orada kaldı ya. Elif gelir misin? Anneciğim ayakkabı giyeceksin. Çabuk gel. Yürü yürü çık. Anneciğim yürür müsün? Yürüyün, koşun koşun, ayakkabılarımızı giyelim. Ne oldu? Anneciğim. Anneciğim sen ayakkabısız mı gideceksin partiye? Nasıl oynayacaksın peki orada? Nasıl rahat edecektin? Kuzey bile koştu bak. Hadi ayakkabınızı giyin çıkalım.
Selam çocuklar. Yeni gözlerim güzel mi? Bakın bir ben göz jelibonu aldım arkadaşlar. Annemden, babamdan ve Kuzey'den gizli şimdi bunları yiyeceğim. Ee, bunlar mavi renk. Sarı renklerini atıyoruz. Pembe renkleri ve yeşil renkleri. Arkadaşlar ben göz jelibonlarını artık çok sevmeye başladım. Ve bakın burada yani eski jelibonlar, ay jelibon diyorum ya sizin yüzünüzden. Artık jelibonları o kadar çok seviyorum ki anne. Bunlar eski fıs fıslar. Ay çok kötü ya. Ama çok seviyorum yine de. Çok güzel. Bunları da atalım. Sonra bakın burada lol bebekli şeyler var. Neydi? Sürpriz bavullar var. Çok güzel arkadaşlar. Bu pembe rengi. Bu e, turuncu rengi. Burada Barbie'li bir tane metre sakızı var. Arkadaşlar aralarında en çok bunu seviyorum ben, biliyor musunuz? Sonra bunu da koyuyoruz. Sonra burada doktor Var. Doktor. <laughs> Doktor sürpriz yumurta işte bir şey. Adını unuttum ben bunun. Sonra burada da itfaiyeci yumurta var. Sonra burada da Süpermenli bir tane şeyimiz var. Metre sakızımız var. Bu Kuzey'in ama ben yiyeceğim bunu da. Ve en son bu arkadaşlar. Bu en dünyanın en tatlı şeyi bu. Ee, neydi? Unuttum, fıs fısı. Heh. Arkadaşlar bunu da koyuyoruz. Ve sonra burada bir tane böyle şeyim var. Arkadaşlar bunu şimdi bir tane su doldurayım size. Bekleyin. Evet arkadaşlar şimdi bardağımı aldım. Suyumu bir içip devam edelim hemen hızlıca. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Suyum geliyor böyle. Buradaki suyum da bitiyor ama ya. Hadi hızlı dolsana. Boşuna aldım ben bunu herhalde. Hızlı dolduruyor diye almadım mı? Neyse hadi. Suyumu içtim. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Bunu da koyalım içine. Evet arkadaşlar şimdi içeri gidelim. Bunları yiyelim hadi. Burada laptopuma da bakarım ben. Oturayım şuraya. Ay ama ya benim çok uykum. Hadi şimdi bunları bir dizelim ya. Oh! Bildiğin çok. Arkadaşlar bir tane yiyelim. Lütfen ya. Siz izin veriyor musunuz? Yorumlarda yazın. Ya izin vermiyor musunuz yoksa? Neyse ya. Ama arkadaşlar ya benim çok uykum var. Bunları dizip biraz uyuyayım. Ondan sonra yeriz, tamam mı? Hadi bunu buraya koyalım. Bunları da böyle dizelim. Bunu buraya koyalım. Evet arkadaşlar şimdi dizdim. Biraz uyuyacağım ben ya. Hadi. Oturduğum yerden uyuyayım da kimse almasın abur cuburlarımı. Ne babam ne annem ne Kuzey. Ay.
Kuzey, Elif ne yapıyorsunuz bakalım? Aa, Elif'e bakın. Orada uyumuş. Bunlar ne? Bir sürü abur cubur doldurmuş kendi yemek için. Ay uyanıyor galiba, uyanıyor. Uyanmadan hemen Kuzey ve babasına söylemem gerek. Kuzey, babası, hey. Kuzey, babası ne yapıyorsunuz burada?
Sen daha korkunçsun. Oyun oynuyoruz ya.
Ya, ya haberiniz var mı?
Ne oldu yine?
Elif bir sürü jelibon koymuş. Göz jelibon bile var Kuzey. Hepsini,
Anne
Elif mi?
evet, hepsi, hepsini almış, saklamış.
biz oyun oynuyorduk. Anne biz Sonic'le oyun oynuyorduk.
Tamam, hadi benim bir fikrim var. Şimdi ben sizi Rafadan Tayfa ekibine çevireceğim.
Ne yapacağız?
Sonra da Elif'in abur cuburlarını alacağız, tamam mı?
Kuzey, Rafadan Tayfa ekibi olacağız.
Kuzey, on tane göz jelibon vardı.
Anne ver.
Hadi o zaman Kuzey, seni kime çeviriyorum?
Ver.
Hayri. Bir.
Kuzey hayır olacak mısın?
Kuzey ayağa kalk bakalım. Ayağa kalk, seni Hayri'ye çevireceğim.
Kalk bakalım Kuzey.
Kuzey, Elif'in abur cuburlarını alacağız.
Ben Hayri olacağım.
Tamam. Bir, iki, üç.
Üç.
Hayır.
İşte oldu.
Aa.
Kuzey Hayri oldu arkadaşlar.
Kuzey. Hayır oldun Kuzey.
Şimdi babasında. Hayri'nin en yakın arkadaşı kim?
Tamam sıra bende. Kamil.
Kamil. O zaman seni Kamil'e çeviriyorum.
Kamil olacağım.
Hazır mısın Berat?
Hazırım.
Bir, iki, üç.
İşte oldu. Berat da Kamil oldu.
Oldu mu?
Evet Berat, şimdi durun
Kuzey Kamil gibi oldu mu?
Evet.
bekleyin. Şimdi ben de olacağım. Hayri'nin kız kardeşi. Şimdi ben de Hayri'nin kız kardeşi Hale olacağım. Hazır mısınız?
Ha, o olur.
Bir, iki, üç. İşte oldu. Gördünüz mü? Ben de Hale oldum. O zaman Elif'in abur cuburlarını almaya gideriz.
Haydi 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 haydi.
Hazır mısınız? Hadi o zaman.
Gidelim.
Hadi gelin bakalım Kamil, Hayri gelin bakalım, gizli gizli gidiyoruz.
Gel bakalım. Hadi arkadaşım gel artık.
Geçen defa o kimi kandırmıştı?
Gel.
Beni kandırmıştı. Şimdi de biz onu kandırıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hayri'ye bakar mısınız? Minik Hayri.
Hii, uyuyor.
Neyse sessiz olun. Bakın hepsini almayacağız, tamam mı? Bir anda şüphelenir. O yüzden azar azar alacağız.
Gel bakalım.
Gelin.
Hayri gel arkadaşım gel.
Gel. Hadi hadi Hayri gel bakalım buraya. Ay, uyanmasın uyanmasın. İyi uyumuş dalmış. Gelin bakalım. Hemen göz jelibonlarından birer tane. Dur Kuzey dur. Birer tane renklerinden. Ben kırmızı alacağım. Berat sen hepsini almayın. Biraz ona bırakın.
Mavi aldım ben.
Tamam. Ay ben şu ekşi şekeri çok merak ediyordum. Tamam sepetimize dolduralım alacaklarımızı. Kuzey, Kuzey bir de şunu mu istiyorsun? Tamam al bakalım başka. Dur bakalım iyice uyuyor.
Ben de şunu istiyorum.
Ay, yeter yeter çok almayın. Ay gözüm şunda da kaldı Kuzey.
Anne.
Şu sarı jelibonu da alayım.
Şunu da alalım.
Tamam yeter <laughs> yeter.
Anne şunu da alayım.
Haydi bakalım.
Şaşkınlar, az kaldı Elif.
Hii, uyanıyor gibi.
Uyanıyor mu? Kaç kaç kaç. Nereye saklanacağız? Yürü yürü. Ay falan diyor.
Elif'in odasına gidelim.
Elif'in odasına mı? Yürü yürü yürü, bizi fark etmesin tamam mı? Bütün göz jelibonları yiyeceğiz. İntikam zamanı. Elif'ten intikam alıyoruz arkadaşlar. Berat gel gel. Yatağa otur sen. Hadi bakalım. Hayri, Kamil. Hadi bakalım bütün abur cuburları dök buraya. Dök dök dök, hepsini yiyeceğiz. Bizi hiç bulamasın.
Hayri gel buraya Hayri.
Bir, iki, üç. Dökün bakalım.
Ay ne çok uyudum ya. Resmen sabah olmuş ya. Neyse gideyim de biraz abur cuburlarımı yiyeyim. <gasps> Benim abur cuburlarım niye böyle? Hemen annemi çağırayım. Anne, anne, anne. Ya annem de bakmıyor ya. Neyse bunlar da bana yeter. Ay koltuğun altına falan mı düştü ya? Çok merak ediyorum. Neredesin abur cuburlarım ya? Of. Masanın üstünde, koltuğun altında nerede ya? Biri mi aldı acaba? Anne! Ya anne gelsene! Anne! Annesi ya ben biraz suyumu içeyim de sonra tekrar abur cuburlarımın hepsini yiyeceğim. Ay suyum da azalmış ya. Ne oluyor bugün bana? Ben yoksa rüya falan mı görüyorum ya? Beni biri cimciklesin, ben rüya falan görüyorum herhalde.
Berat, Kuzey ne yaptınız? Yediniz mi? Aa Kuzey'e bakın, göz jelibon yiyor. Kuzey bakayım sana.
Hepsini yedik ya.
Kuzey bütün göz jelibonları yedin mi? Bakayım bakayım göz kısmı nerede? Göz kısmını yemiyorsun. Ay burada arkadaşlar bakar mısınız? Kuzey bunlardan yiyor. Tamam Elif, Elif anne anne diyor, çok sinirleniyor. Neyse gelin hadi diğer abur cuburlarını da alacağız. Hazır mısınız?
Bizi arıyor bizi.
Evet bizi. Hadi kalkın bakalım.
Kuzey.
Gelin gelin. O şimdi su içmeye gitti mutfağa, ben gördüm.
Gel bakalım.
Şimdi tekrardan gideceğiz. Onun diğer abur cuburlarını alacağız. Tamam gel bakalım minik Hayri seni. Gidiyoruz, yavaş gidin. Hazır mısınız Rafadan Tayfa ekibi?
Hazırız hazırız.
Gidiyoruz. Gelin bakalım.
Hadi bakalım.
Kuzey nerede?
Yavaş yavaş gidelim.
Kamil, Kuzey nerede? Orada mı?
Burada burada.
Tamam hadi gel gel.
Kamil değil o Hayri.
Gidiyoruz gidiyoruz.
Hadi gelin, Elif su içiyor. Çabuk çabuk görünmesin.
Gel gel. Gel gel Kuzey.
Çabuk çabuk mutfakta Elif.
Şu kalan abur cuburları alalım.
Evet evet en güzelleri. Berat şu ekşi şekeri ben çok merak ediyorum, onu da al. Bir tane daha göz jelibon kaldı yeşil. Hepsini al, tamam mı?
Hmm, Elif geliyor, buraya saklanalım.
Elif geliyor, oraya saklan. Kuzey gel buraya gel. Perdenin arkasına saklanacağız. Kuzey gelsene buraya, nereye gidiyorsun? Kuzey Hayri gibi yürüyor. Koş koş perdenin arkasına saklanacağız. Koş koş koş, Elif bizi görmesin. Çabuk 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 çabuk. Ay abur cuburlarımı yiyeyim diyor. Hemen saklanın, hemen saklanın.
Saklan buraya Kuzey, saklan.
Ay burayı da silmekten ne yapacağımı şaşırdım ya. Ya aa, abur cuburlarım nerede? Ya ben gidip de babamla anneme ve Kuzey'e soracağım artık ya. Benim abur cuburlarımı kim alıyor? Anne, baba, Kuzey neredesiniz? Çıkın ortaya. Siz mi aldınız benim abur cuburlarımı? Çıkın ortaya çabuk. Bu abur cuburlar ne? Kim gelmiş bu odaya? Kim getirdi bunları? Abur cuburlarım. Hepsi burada, sepetime de getirmişler ya. Kim aldı benim abur cuburlarımı? Kesin Kuzey ile babam ve annem aldı. Hemen gidip bakacağım. Neredeler? Perdenin arkasında birileri var. Hii, babamla Kuzey değil ve annem değil onlar. Hale, Kamil ve Hayri. Hii, Rafa da Tayfa'yı kimi basmış? Hii.
Siz onu Elif anladı galiba, sakın maskenizi çıkarmayın.
Kamil, Hayri, Hale ne yapıyorsunuz siz burada?
Ya ne oluyor ya, biz senin yanına geldik, televizyondan geldik biliyor musun Elif?
Ya sen benim adımı nereden biliyorsun Hale?
Evet. Bak bak bu Kamil, ben Hale, o da Hayri.
Ben Kamil arkadaşım, beni tanımadın mı?
Evet, arkadaş olalım seninle.
Yo.
Arkadaş olmak ister misin bizimle?
Yo.
Yani gördün mü, Kamil de burada,
Ya top oynarız.
Yo.
ben de Hale. Hayri gelsene kardeşim. Hayri gel buraya.
Böyle yapma arkadaşım.
O bizim kardeşimiz.
Ya sen, senin adın ne?
Benim adım Hale Hale. Hale.
Hule.
Evet Hale. Ha, Hayri gel buraya, bak arkadan benim kardeşim geliyor, şişko kardeşim.
Hule mi?
Bak işte böyle yürüyor, gördün mü?
Ay benden kilolu, beş yaşında benden kilolu valla.
Hayri yine şebeklik yapma. Biz senin abur cuburlarını çok sevdik de kaçırmak istedik ya, affet bizi.
Hayır affetmeyin.
Evet.
Bırakın abur cubur.
Aa, bırakır mısın? Onlar bizimdi, verir misin?
Hayır bunlar benim abur cuburlarım.
Ya Kamil alsana. Kamil sepeti al hadi.
Aa Kamil bırak.
Kamil içeri. Aa, aa
Arkadaşım bırakır mısın, bunlar bizim.
Ya siz, siz maske mi taktınız yoksa?
vermiyor ya. Hayır biz Hayri'yiz. Biz Hayır biziz biziz.
Hayır o bizim. Sen... Hayır o bizim. <gasps> Kuzey!
Hayır.
Sen miydin ya?
Hayır o Hayri Hayri. Ay. Ne yapıyorsun Kamil?
Kamil!
Ah.
Kamil ne yapıyorsun?
Kamil! Aç bakalım.
Ya Elif nasıl anladın benim olduğumu?
Ya çünkü sesinden anladım.
Tamam Hale gidiyor artık. Bay bay Hale gidiyor.
Hay Hale. Gel bakalım.
Açma.
Ha?
<gasps> Elif ya biz seni trolledik ya, yine mi
Anne ya.
Yakalandık.
yakalandık? <laughs> O zaman
Kaçalım Kuzey.
Ay, hayır.
Berat, Berat al, Berat, al Berat.
Hayır.
Kaç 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 abur cubur. Abur cubur kavgası ediyoruz arkadaşlar. Elif'le paylaşalım.
Benim abur cuburlarım.
Elif en sevdiklerim. Elif ben şunu çok merak ediyorum. Onu bana getir. Elif onu bana getir. Elif en sevdiğimdi. Ya getirir misin?
Ay ben bunları yiyeceğim. Bitireceğim bana ne bana.
Hayır o zaman kardeş payı.
Anne bitireceğim. Hayır.
Elif bakın size dondurmalar getirdim.
Babuşka, babuşka. Aa çok güzel.
Çeşit çeşit hem de. Ama durun. İlk önce yiyeceğiz ama hangisini yiyeceğimize bir karar verelim.
Babuşka, babuşka.
Bakın çocuklar Oreo'lu var. Ben size söyleyeyim tamam mı? Oreo'lu var, Milkalı var.
Oreo'lu.
Otur bakalım Kuzey, ben hepsini söyleyeceğim. Siz bana söyleyeceksiniz.
Babuşka, babuşka.
Ben şimdi getireceğim tamam mı?
Evet. Babuşka, babuşka, babuşka.
Bakın Twister var.
Ya yapmadım.
Hangisini istiyorsunuz? Bakın sayacağım ben.
Ee, ben oraya istiyorum.
Twister var. Oreo var. Ondan sonra Milkalı var. Gökkuşağı var. Aa, Kuzey hemen Oreo'lu mu aldı?
Hayır ben istiyorum oraya.
Aa, Kuzey hemen Oreo'lu aldı. Neyse dur Elif ben sana sayayım tekrardan dur.
Ama anne.
Anneciğim küsme, bir sürü var zaten. Tekrardan sayayım bak Elif'ciğim. Milkalı var. Sütlü dondurma var. Gökkuşağı var. Ondan sonra Twister da var. Göstereyim. Aa, çocuklar. Bu dondurmalar niye böyle iki tane üç tane kaldı?
Babuş, bilmiyorum ki.
<gasps> Çok garip değil mi? Üç tane dondurmamız kaldı.
Anne sen üç tane daha getirmiştin.
Evet Kuzey koy bakalım. Olmadı Kuzey. Tekrardan vereceğim ben size. Getir bakalım.
Ben aldım hepsini. Hepsini ben yedim.
Belli zaten. Aa, yok iki tane eksik ya.
Anne, anne, anne.
Durun çocuklar bakın şimdi sizinle. Anneciğim ne oldu?
Hepsini ben yedim dondurmaları.
Anneciğim nasıl yiyeceksin öyle? Dur şimdi dondurmaları tekrar sayacağım.
Evet.
Şimdi bakın Oreo var, kakaolu var, beyaz var ve gökkuşağı var ve Twister var, tamam mı?
Oluyor. Tamam.
Hangisini istiyorsun? Aa, bu ne ya?
Aa!
Ne oluyor böyle çocuklar? İki tane dondurma kalmış. Çok garip değil mi?
Evet.
Aa, ya bir türlü yiyemedik dondurma.
Babuşka, babuşka.
Durun çocuklar tekrardan söyleyeceğim şimdi. Dönün bakalım bana. Bakın bir tane gökkuşağı var, bir tane sütlü dondurma var. Hangisinden istiyorsunuz?
Ee, sütlü dondurma ben.
Sen sütlü, Kuzey sen? Hadi ikiniz de mi sütlü?
Ee, Oreo'lu.
Biriniz gökkuşağı.
Oreo'lu.
Tamam o zaman şimdi... Ge- <gasps> Çocuklar!
Gökkuşağı. Ve
Çocuklar! Ne oluyor? Çocuklar!
tepsimizin içinde bir sürü dondurma vardı ya.
Evet, nerede peki onlar? Ya inanmıyorum, bu evde bir şeyler oluyor garip garip.
Bilmiyorum ki.
Kuzey, Kuzey aşağı falan mı düştü çocuklar? Bir bakalım mı?
Bilmiyorum ki.
Gelin bakalım. Hey dondurmalar!
Babuşka, babuşka.
Neredesiniz? Aa, o ne Elif, orada ne var orada?
Dondurmalarımı. Ayak. Ayak var.
Ayak mı var? Kuzey otur bakalım. Koltuğun altında ayak varmış, göster bakalım.
Ayak var.
Gerçekten mi? <gasps> Durun. Gizli gizli yaklaşacağız ona. Elif biriniz bu taraftan biriniz o taraftan sıkıştıracağız ona. Kuzey sen köşeden git. Gel gel Kuzey gel buraya. Sen bu köşeden zıpla. O köşede.
Anne gidiyor.
Bekle bekle bekle. Dur. <gasps> Kim o? Ay Bonus amca gelmiş yine dondurmalar almış gidiyor. Gördünüz mü çocuklar? Gizli gizli gidiyor. Şimdi onu yakalamamız lazım.
Lan sen gel.
Elif çık sırtına. Elif çık sırtına. Çık sırtına. Çık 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 dondurmaları al.
Dur. Dur
Gel buraya Bonus amca ne yapıyorsun? Ya ne oluyor ya? Üf ya, bir oyun oynayayım dedim sizinle ya. Şaka yapmıştım sadece ama canım da çok dondurma istiyor. Kuzey ne yapıyorsun? Öpüp durma şu Bonus amcayı. Bak dondurmalarımızı almış, görmüyor musun?
Ya ver.
Var ya sanki aldım bir türlü çünkü karnım çok acıkmıştı.
Ya ver.
Kuzey, Elif bu dondurmalar benim olsun lütfen. Hepsini de çok seviyorum.
Hayır olmaz.
Hayır, ver şu dondurmaları. Ver dedim. Bir de sarı el takmış, gördünüz mü çocuklar?
Hayır.
Sarı el takan Bonus amcaymış meğerse, yakaladık işte.
Ver.
Bize tuzak kurmuşsun, sen görürsün.
Yıllardır gizemli olan şey bu çıktı.
Bonus amcaymış. Ver şunları. Ver şunları dedim. Bonus amca verir misin? Hayır vermem. Asla vermem. Benim karnım çok acıktı. Bunların hepsini yiyeceğim.
Hayır hayır.
Hepsini yiyeceğim dedim. Kuzey Elif durun, bir tanesi düştü. Hayır vermem dedim.
Gel buraya.
Boşa kovalamayın beni çocuklar.
Gel buraya.
Bakın. Ah, perdenin arkasına saklanacağım. Beni bulamazlar. Şaşkın ya. Sanki görmedik.
<laughs>
Perdenin arkasına saklandı. Nanik nanik yine mi buldunuz beni? Bir dakika, o zaman ben de bu tarafa saklanırım.
Üf ya.
Burada beni bulamazsınız. Tam şaşkın ya.
Ya tam da uyuyacaktık ya.
Evet ya anneciğim, gel dondurmaları alalım. Bonus amca çık şuradan. Ya ne var ya, of ya, bıktım senden ya. Bir dondurma yiyeceğim, bir dondurma keyfi yapacağım. Yine keyfimi kaçırdın ya. Ne yapsam ki acaba ya?
Onlar bizim dondurmalarımız, senin değil.
Onlar bizim, evet, versen onları, biz sana başka dondurma getiririz belki. Hayır, inanmıyorum sana. Siz acı biber falan getiriyorsunuz, beni kandırıyorsunuz, patlıcan getiriyorsunuz, domates getiriyorsunuz. <laughs> Hayır hayır. Çocuklar ne yapacağız? Kuzey al dondurmalarını, git.
Hayır hayır.
Git Kuzey. Aa, Kuzey bak hele sana başka bir şey veriyor. Meyve veriyor, domates veriyor, gördünüz mü? Ver şunları.
Çık.
Bonus amca verir misin? Hayır asla vermem. Birazcık yiyeceğim. Ya getir şunu Bonus amca.
Aa, geliyor.
Kuzey koş yakala.
Hadi.
Kuzey koş yakala. Kuzey telefonu almış. Kuzey galiba polis aradı. Allah, kapıyı örtü çocuklar. Alın şu Bonus amcadan dondurmalarımızı, hepsini almış bir de.
Aa, açılmıyor, kapıyı kilitlemiş.
O zaman biz de onu korkuturuz. Bizi gitti zannetsin. Gelin. Gel Kuzey. Çabuk, bu sefer planımız uyacak. Çabuk koş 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 koş. Tamam otur şuraya. Kuzey, Elif sen şuraya otur. Otur anneciğim. Kuzey bizi gitti zannedecek. Biz gittik, Bonus amca uyumaya gidiyoruz diyelim hadi. Bir, iki, üç.
Biz gidiyoruz.
Gittik Bono. Evet hadi uyuyalım çocuk.